Esnaf odaları hala aidat peşinde koşuyorlar mı? Bu esnaf can çekişirken, kepenk indirirken, aylarca kapalı kalmışken keşke bir esnaf odası başkanını falan temsilcisini bir programa alsanız da ona sorsanız veya esnaf odalarının, bu odaların, ticaret odalarının banka hesaplarında nakit, likit kaç paraları var? Acaba bunları nasıl esnafa yardım et? Bu esnafın parası. Esnaftan alınan ve ben bir tane de esnaf tüccar tanımadım ya. Helal hoş olsun, bu aidatı iyi ki ödüyorum, iyi ki oda var, oda olmazsa ben ne yapardım diyen. Bu taksici olsun, lokantacı olsun, bütün pastane olsun.
Doğru.
Her esnafın durumu acınacak halde. Yani insanların sokağa çıkmadığı yerde, oturup alışveriş yapamadığı yerde esnaf tabii ki kan ağlıyor. Böyle bir işte yine benim zihniyetim liberal demokrat, her şeyi devletten beklemek yerine bu esnaf odaları nasıl destek oluyor üyelerine? Yoksa yine her ay boğazlarına basarak, miktar küçük olabilir ama bankalarda Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin inanılmaz bir parası var. Milyarlarca parası var. Abdullah Gül bunları denetletmişti. Dudak uçuklatıcı maaşlar alıyorlar oda başkanları, genel sekreterleri. Yani inanılmaz rakamlar. Yani bu şekilde nasıl destek oluyor ona bakmak lazım. Öte yandan devletin tabii ki ne bileyim 1 Ocak'tan itibaren şu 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 vergileri almayacağım 6 ay veya indireceğim. Ne bileyim bakın özelleştirme yapıyorlar, onu satıyorlar, bunu satıyorlar. Oradan gelecek parayı hiç olmazsa vatandaşa, esnafa, telefon faturalarında, doğalgaz faturalarında, elektrik faturalarında vergi indirimi olarak yansıtmaları lazım. Sen yani Antalya Limanı'nı, yok Haliç bilmem ne projesini, onu bunu sattığın zaman senin kasana bir para giriyor. Bu dönemde o parayı can çekişen vatandaşına, esnafa yansıtmanda fayda var diye düşünüyorum.